Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, daire amirleri, kıymetli Azdavaylılar ve geleceğimizin teminatı olan sevgili öğrenciler. Bugün kahraman ulusumuzun büyük önderi ve Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün sonsuzluğa göçüşünün yetmiş altıncı yıl dönümü. Onun bir on Kasım sabahı sona eren maddi hayatı, şimdi yüreklerimizde ve beyinlerimizde birer Mustafa Kemal ideali olarak yaşıyor. Ve biz bu anlamlı günde o Türk büyüğünü Mustafa Kemal Atatürk'ü anmak için buradayız. Kaymakamlık makamı çelengi, ilçemiz kaymakamı Sayın Ali Güner tarafından sunulacaktır, arz ederim. Garnizon Komutanlığı çelengi, ilçemiz Garnizon Komutanı Sayın Sinan Tanır tarafından sunulacaktır, arz ederim. Belediye Başkanlığı çelengi, ilçemiz Belediye Başkanı Sayın Osman Nuri Civelek tarafından sunulacaktır, arz ederim. Dünyanın az yetiştirdiği devlet adamı ve kahramanlarından biri olan Mustafa Kemal Atatürk, insanlık ülküsünün açık ve seçkin önderi ve Türk ulusunun uygarlık güneşi olarak yaşadı ve yaşayacaktır.
Her doğum bir başlangıçtır ölüme. Sığdırılmışsa içine bir yaşam, yaşam adanmışsa başka yaşamlara ve öldüğünde bir insan selam duruyorsa hala, topuyla, tüfeğiyle ve elinde çiçeğiyle, gözyaşlarıyla insanlar ve varsa hala ağlayan kadınlar ve çocuklar, doğduklarında yokken bile sen, senin resminse yakalarındaki cepheye giderken ve anlıyorsan hala, senin adını taşıyorsa sokaklar, okullar, akıyorsa damlalar göz pınarlarından yığınların ve hala adın yazılamıyorsa nüfus kütüklerinde, ölümün adı değildir on Kasım. Olsa olsa bir merhabadır ölüme. Sayın Kaymakamım.
Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, saygıdeğer protokol üyeleri, değerli meslektaşlarım ve yarının büyükleri olan sevgili öğrenciler. Bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu, Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının yetmiş altıncı yıl dönümünde kendisini anmak ve onun mirasına olan minnettarlığımızı ifade etmek için burada toplanmış bulunmaktayız.
Tutkudur Mustafa Kemal. Bir tutkudur Mustafa Kemal, nice sevdalara değişilmeyen, yitirilmiş Kasımlarda açan umuttur, bir baştır vazgeçilmeyen. Bir türküdür Mustafa Kemal, suskun ağızlarda söyleşir durur. Çaltı burnunda gözetir denizi, kör olduğunda bağdaş kurup oturur. Bir inançtır Mustafa Kemal, yurdun dört yönünde bir çağdır yaşayan, sarmış kollarıyla çepçevre ulusu Sakarya boylarından Akdeniz'e taşıyan. Bir anlamdır Mustafa Kemal, Belkahve'den dürbünüyle seyrediyor İzmir'e. Özgürlük diyor aldatının üstünde, kırıyor kılıcıyla tutsak eden zinciri. Bir bayraktır Mustafa Kemal, çekilmiş kalelere rüzgarda dalgalanan, Bozkır'ın bağrında yol alan kanlara, ışık tutan, güç veren, yol bulan.
Beraber her yerde yaşıyor, dört köşesinde vatanın yaşıyor damar damar yüreklerde. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda. Mavi gözleri ışıl ışıl görüyorum. Uykularıma giriyor her gece, ellerinden öpüyorum.
Yıl bin sekiz yüz seksen bir. Selanik'te pembe bir evde. El dokuması alaca bir kilim yerde. Duvarlar boyunca sedir, örtüler dantel dantel. Yıl bin sekiz yüz seksen bir. Selanik, cumbalı iki katlı ev. Saçlar altın sarısı, gözler gök mavisi bir bebek. Haykırdı dünyaya, geleceğe. Anne Zübeyde, baba Ali Rıza, abla Makbule. Mutlulukların en yücesinde
Mustafa çalışkandı, Mustafa usluydu. Pırıl pırıl zekasıyla bir subay büyüyordu. Mahalle mektebi Şemsi Efendi Rüştiye. Başlıyor Mustafa gelişmeye. Nasıl olgunlaşırsa meyveler balla, olgunlaşıyor Mustafa Kemal. Kemal.
Yıl bin dokuz yüz beş, bir yüzbaşı doğuyor. Harp Akademisi'nden yıldız yıldız. Bir ayak Şam'da, bir ayak Selanik'te, İstanbul'da, Trablus'ta, Sofya'da koşuyor vatan uğrunda.
Biz yoksul bir milletiz. Gözlerimizde solgun ışıklar yanar. Nasılsa yenilmişiz bir kere ama uzun sürmez o kadar. Yıl bin dokuz yüz on beş Çanakkale Savaşları. Koşuyor Mustafa Kemal, Conkbayırı, Alafargalar Ana Baba Günü. Mustafa Kemal at üstünde, Mustafa Kemal yaya. Bir vatan nasıl kurtarılır? Burada öğrendi dünya. Mustafa Kemal ileride, Mustafa Kemal en önde. Mustafa Kemal askeriyle siperde. Ey altın saçları, gül yüzüne yakışmış. Mavi gözlü, aslan duruşlu gazim. Sayende Çanakkale destan destan, Çanakkale bize alın teri kadar hak, Çanakkale ana sütü kadar helal.
Yıl bin dokuz yüz on dokuz.
Kemal Paşa dinlemiyor fermanı. Anası, bacısı, kızı kızanı bizim gibi millet görülmemiştir. otuz Ağustos'ta ortalık döner cehenneme. Yıkılır gök düşman üstüne.
Yıl bin dokuz yüz otuz sekiz, on Kasım, Perşembe, hatırdan çıkmaz bir sonbahar, sarsılıyor İstanbul Yeditepe. Yavaş
Havada bulut yok, bu ne dumandır, mahallede ölüm yok, bu ne figandır, şu Yemen elleri, ne de amandır, ah o Yemendir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acep nedendir? Burası hoştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir? Bülbülüm altın kafeste, bülbülüm altın kafeste, öter aheste, aheste. Öter aheste, aheste.